Abi bu gençler neden evlenmiyor? Eskiden yirmilerinde basarlardı nikah. Şimdi otuzu devirenler ya daha erken ya diyorlar. Böyle bir modda takılıyorlar. Şaka maka bu işin astarı ne? Gelin şimdi şunu bir masaya yatıralım. Şimdi kimse kimseyi kandırmasın. Ortada net bir durum var. Eskiden evlilik dediğin hayatın bir doğal bir akışıydı. Dedeler, nineler, anneler, babalar çoğu genç bu yaşta kurmuş yani bu yuvayı. Şimdi devir fena bir şekilde değişti. Evlenme oranları resmen çakılıyor. Millet evlenmemek için kırkını bekleyecek yakında. Bakın size TÜİK verilerinin yalancısı olarak söylüyorum. iki bin yirmi üçte on beş ve yirmi dört yaş arası gençlerin evli olma oranı yüzde üç virgül üçmüş yani. İnternetten araştırdım bunu. Eskiden bu oranlar çok daha yüksekti. Nereden nereye? Ortalama evlenme yaşını da aldı başını gitti. Erkekler yirmi sekizde evleniyor, kadınlar da yirmi beşte evleniyor. Yani gençler artık evlilik tarihini bayağı bir erteliyor. Bunun sebebini biraz sizle konuşalım. Mesela ben çevremden birkaç tane örnek vereyim. Mesela benim liseden arkadaşlarım var. Hala bekar geziyorlar. Üniversiteden arkadaşlarım var. Ayaklarının üzerinde durmaya çalışıyorlar. Evlilik falan söylüyorum ben onlara. Aman abi hiç sırası değil falan gibisinden muhabbet dönüyor. Kafa dengi birisini bulmak zor diyorlar. Hani düzgün, temiz, dürüst ayağına yatıyorlar biraz daha. Hani düzgün bir insan bulmak zor düşünüyorlar. Eskiden mahalle baskısı vardı. Evde mi kaldın diye bir muhabbet dönüyordu. Laflar böyle söyleniyordu herkes birbirine. Şimdi o pek kalmadı gibime geliyor bana sanki. Ya ben şimdi merak ediyorum. Evlilik şimdi demode mi oldu yoksa bizim beklentilerimiz arşa mı çıktı? Bunu biraz size sohbet edelim. Biraz gerçekçi konuşalım. Yani listenin başında ekonomi var. Yani yüzde yüz ben bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Yani paran yoksa evlilik yapamazsın yani imkanın olmaz. Düğün masrafları var. Uçmuş gitmiş. Yüz binlerce liradan bahsediyoruz. Ev kurmak var. Kira ödemek var. Faturalar var. Şimdi asgari ücret veya üç kuruş bir parayla bunu yapabilmek pek mümkün gibi durmuyor. Hani ben şöyle düşünüyorum. Bir insanın annesinde veya babasında bir şey yoksa evlenmesi çok zor. Sıfırdan bir hayat kurması acayip zor olduğunu düşünüyorum. Hadi diyelim bir iş bulduğumuzu varsayalım. İşin güvencesi yok. Yani özel sektörde pek güvencesi olmadığı için de insanlar devlet memuru olmak istiyorlar. Biraz daha buna yöneliyorlar. Gelecek kaygısı yaşıyorlar aslında. Bir de evlenip bir de başkasının sorumluluğunu almak mevzusu var. Hani yapılan araştırmalar gösteriyor ki birçok gencin evlenmeyi ertelemesindeki en büyük sebeplerden biri maddi yetersizlik ve iş güvencesi. Yani ekonomi düzelmeden bu evlilik oranlarının yani zor düzeleceğini ben düşünüyorum. Ve artık değerler değişti. Eskiden yuva kurmak, aile olmak çok kutsal bir şeydi. Bir birey olmak, kendini gerçekleştirebilmek, daha ön planda olmak gibi gençler kariyer istiyor şimdi. Dünyayı gezmek istiyor. Ne bileyim hobim olsun, vakit ayırmak istiyor. Yani evliliğin getireceği sorumluluklardan özgürlük alanını kısıtlayacakmış, daraltacakmış gibi düşünüyorlar. Yani bir de eskiden şöyle bir şey vardı. Hani evlenmediğin zaman el alem ne der baskısı vardı. Böyle bir mevzuya da baş eğmek istemiyorlar yani. Bence haklılar yani. Ona bir şey diyemiyorum. İnsanların kişisel tercihi. Bir de üniversite eğitim mevzusu falan var. Bunun hakkında biraz konuşayım. Gençler biraz daha hayata geç atılıyorlar. Özellikle kadınlar okuyor. Meslek sahibi oluyor. Kendi parasını kazanmaya çalışıyorlar. İşte ilk önce kariyer yapayım, kimseye muhtaç olmayayım gibisinden düşünüyorlar. Daha sonra evliliğe bakarım düşüncesinde oluyorlar. Genellikle bu şekilde oluyor. E, mantıklı mı sizce? Ya mantıklı da olabilir, mantıklı da olmadı, olmuyor olabilir yani. Ben kadın olmadığım için bilemem ama hani böyle biraz erkeğe boyun eğdirmek istemiyorlar veya biz iki kişi çalışalım, birlikte kazanalım kafasında oluyorlar. Hani tek kişi çalışmayalım. Geçinemeyeceklerinin farkında oluyorlar gibisinden de olabilir. Tam bilmiyorum olayı. Yani eğitim, kariyer derken yaş oluyor otuz. Evlilik de haliyle erteleniyor.
Bundan dolayı da evlilik yaşı ilerlediğini düşünüyorum ben. Bir de boşanma korkusu mevzusu var. Bunu biraz açayım ben size. Ya diyelim ki anlaşamadık, ayrıldık. Hani o kadar şey yaptık. İşte aileler tanışıldı, biz bilmem ne yaptık. İşte konuştuk, sohbet ettik, bilmem ne yaptık, fikir aldık. Birbirimizle sürekli iletişim halinde olduk. Bayağı bir uzun bir süreç aslında, ben hani anlatamıyorum. Ev eşyaları var, o su var, bu su var, kirası var, evi seçmesi var, düğünü var, masrafı var. Bu kadar şey yapıyorsun. Ondan sonra düşünüyorsun ya malum boşanırsak, ayrılırsak bilmem ne olur, çocuk olur, mutsuz olursam gibisinden düşünceler oluyor insanın aklında. Bu kadar masraf yaptık, hayaller kurduk, sonra mahkemede sürünmek istemez insan. Bunun sebebi de biraz korku ve güvensizlik haliyle. Bunun da ben sebep olduğunu düşünüyorum yani. Peki çözüm olarak ne yapabiliriz? Bunun hakkında biraz konuşayım sizle. İlk başta hadi evlenin demekle olmuyor yani. Temelde bir ekonomik sorunların hafifletmesi lazım. Gençlere adam gibi iş imkanları sunulması lazım. Uygun krediyle ev imkanları alma şansı gibisinden şeyler olabilir mesela. Belki evlenirken ufak tefek destekler falan lazım gibisinden düşünebilirsiniz. Sadece para da yeterli olacağını ben zannetmiyorum bu arada. İnsanların beklentisi de artık çok değişti söylediğim gibi. Biraz daha böyle bir gerçekçi düşünmemiz lazım. Yani sözü fazla uzatmayacağım. Gençlerin evlilikten uzak durmasının altında yatan birkaç tane sebep var yani. Para pul meselesi, değişen hayat tarzları, gelecek kaygısı, yani ilişki hayatının değişmesi. Yani önceden örnek veriyorum, görücü usulüyle evlilik vardı mesela. Bunun da artık günümüzde pek bir numarası kalmadı. Yani yapılıyor ama daha az. Bu arada ben görücü usulünün çok mantıklı bir şey olduğunu düşünüyorum. Peki sizin bu konu hakkında düşünceleriniz ne? Gençlerin evlenmemesindeki en büyük neden ne? En büyük sebep ne sizce? Bunu yorumlarda belirtirseniz çok güzel olur. Yanlış gördüğünüz düşüncelerim varsa, fikirlerim varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz çok daha güzel olur. Kendinize bir şeyler katmak isterseniz, kendinizi geliştirmek isterseniz gerçek hayatla ilgili bilgiler konuşuyorum. Abone olursanız çok güzel olur. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.